SADAT Uluslararası Savunma Danışmanlık, İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Hakkımızda Hikayemiz, Misyonumuz, Felsefemiz. SADAT Uluslararası Savunma Danışmanlık İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, savunma ve güvenlik alanında danışmanlık, eğitim, lojistik hizmetleri sunan bir şirkettir. SADAT Savunma, Türkiye'de uluslararası savunma ve iç güvenlik sektöründe uluslararası danışmanlık ve askeri eğitim hizmetleri veren ilk ve tek şirkettir. SADAT Savunma, Emekli Tuğgeneral Adnan TANRIVERDİ Başkanlığında 2012 yılında kurulmuştur. Misyonumuz: Uluslararası alanda silahlı kuvvetlerin ve iç güvenlik güçlerinin organizasyonu amacıyla, stratejik danışmanlık, özel savunma ve güvenlik eğitimleriyle donatım alanlarında hizmet vererek, İslam ülkeleri arasında savunma ve savunma sanayi işbirliği ortamı oluşturmak ve İslam dünyasının kendine yeterli bir askeri güç olarak da dünya süper güçleri arasındaki hak ettiği yeri almasına yardımcı olmaktır. SADAT Savunma için çözümü olmayan sorun yoktur. Çözülmeyi bekleyen problemler bizim işimiz. Hizmetlerimiz: Danışmanlık, eğitim, lojistik. Danışmanlık hizmetlerimiz. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelere yönelik askeri tehdit değerlendirmesini yapar. Bu değerlendirmeye göre, hizmet verilen ülkenin münferit veya dost ülkeleriyle ortak savunma imkanlarını tespit eder ve tehdide uygun olarak silahlı kuvvetlerini organize eder. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin silahlı kuvvetlerinin harbe hazırlık seviyelerini denetleyerek tespit eder ve tespit edilen eksiklikleri giderme yönünde çözümler üretir. SADAT Savunma, tek erden tutun da, takım, bölük, tabur, alay, tugay, tümen, kolordu, ordu ve kuvvet seviyesinde birlikleri A'dan Z'ye sıfırdan başlayarak kurma imkan ve kabiliyetine sahiptir.
Eğitim hizmetlerimiz. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin kara, deniz ve hava kuvvetlerinin tek er ve tek silahtan en üst seviye birliğine kadar nizami askeri eğitici eğitimi ve son kullanıcı eğitimini yaptırır. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin topyekün savunma organizasyonu ihtiyacı olarak ortaya çıkacak gayri nizami harp teşkilatlanması ve bu teşkilatın unsurlarının pusu, baskın, yol kapaması, tahrip, sabotaj ve kurtarma kaçırma harekatı ile bu harekata karşı koyma faaliyetlerinin eğitimini verir. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin kara, deniz ve hava harekat alanlarında nizami, gayri nizami, özel ve her türlü harekatta görev yapacak personeline üstün yetenekler kazandırma eğitimini paket programlar olarak verir. Lojistik hizmetlerimiz. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkenin ihtiyaç duyacağı her türlü silah, araç, gereç, yedek parça, patlayıcı madde ve malzemenin ihtiyaçlarının tespiti, depolanması, tedariki, dağıtımı, bakımı ve onarımı hizmetlerini yapar. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin silahlı kuvvetlerinin ihtiyacı olan siber savunma ve taarruz yazılımları konusunda danışmanlık yapar. SADAT Savunma, talep eden ülkelerin silahlı kuvvetlerinde ordu bakım sisteminin durumunun tespiti, ihtiyaca göre yeniden kurulması ve idame ettirilmesi hususlarında danışmanlık hizmeti verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Ürünlerimiz: Anahtar teslim çözümler, askeri lojistik sistem çözümleri. Anahtar teslim çözümler. SADAT Savunma, hizmet sunduğu savunma ve güvenlik alanındaki danışmanlık, eğitim ve lojistik konularında anahtar teslim çözüm paketleri üretmektedir. Bazı anahtar teslim çözüm örnekleri. Anahtar teslim özel kuvvetler, askeri standardizasyon ve metroloji merkezleri, entegre sınır güvenliği çözümleri. Anahtar teslim özel kuvvetler. SADAT Savunma, tek erden başlayıp, takım, bölük, tabur, alay, tugay, tümen, kolordu, ordu ve kuvvet seviyesinde birlikleri, A'dan Z'ye sıfırdan başlayarak kurma imkan ve kabiliyetine sahiptir. Silahlı kuvvetler ve polis teşkilatlarına yönelik sunduğu anahtar teslim çözümlere örnek konulardan birisi de, anahtar teslim özel kuvvetler tesis edilmesidir. SADAT Savunma, özel kuvvetleri sınır ötesi özel operasyonlar icra etme imkan ve kabiliyetine sahip olacak şekilde teşkilat ve malzeme kadro yapılarını planlar. Eğitim, atış ve spor tesisleri ile karargah ve koğuş yapılarını inşa eder. Donatır, özel kuvvet temel ve ihtisas eğitimlerini yapar.
Askeri Standardizasyon ve Metroloji Merkezleri. SADAT Savunma, kısaca askeri standardizasyon ve metroloji merkezleri olarak isimlendirdiği kurumlar yoluyla ülkelerin savunma sanayi alanında ortak askeri standartizasyona ulaşmasını ve ülkeler arasında askeri lojistik faaliyetlerin kolayca yürütülmesini amaçlamaktadır. SADAT Savunma, standardizasyon faaliyetlerinin kurumsal şekilde yürütülmesi için dost ve müttefik ülkelerin Savunma Bakanlığı veya Savunma Sanayi Başkanlıkları bünyesinde standardizasyon ve metroloji merkezleri oluşturmaktadır. Bu çalışma ile daha önce hiç kurulmamış olsa bile bir ihtiyaç analizine dayanarak, sıfırdan başlayarak, A'dan Z'ye kurumun oluşturulması şeklinde olabildiği gibi hali hazırda mevcut bir birimin reorganizasyon ve modernizasyonu gibi yöntemlerle de yapılabilmektedir. Entegre sınır güvenliği çözümleri. SADAT Savunma, ülkenin sınır bölgelerinin tehdit analizini yaparak ihtiyaç analizi hazırlar. SADAT Savunma, özel tasarımı entegre sınır gözetleme ve koruma karakolları inşa edip, en uygun koruma teknik ve taktiklerinin uygulanmasına imkan veren son model cihaz ve teknolojik sistemlerle donatır. SADAT Savunma, sınır muhafızlarını donatır, teknik ve taktik eğitimlerini yapar. Askeri lojistik sistemler, cephanelik çözümleri, eğitim simülasyon konseptleri, poligon çözümleri. SADAT Savunma tarafından tasarlanan askeri lojistik sistemler, gelişmiş silahlı kuvvetler tarafından da kullanılan, hızlı harekete geçme ve mobilize olabilme gerekliliği, eğitim, tatbikat veya operasyonların başarısının arttırılması ve yapılabilecek olası operasyonların başarısına ciddi ölçüde katkı sağlamaya dönük bir çalışmadır. Temel amaç kışlaların konuşlu olduğu yerden eğitim, tatbikat veya operasyon bölgesine muharip unsurlarla lojistik ihtiyaçların da aynı hızda aktarılması ihtiyacının giderilmesidir. Cephanelik çözümleri. SADAT Savunma tarafından tasarlanıp uygulamaya konan bu yeni konsept, tüm modern orduların ihtiyacı olan mobilizasyon gereksinimine önemli katkı sağlamaktadır. Hareketli, taşınabilir ve sabit modüler cephanelik tasarımları, hem ülke silahlı kuvvetlerinin görev başarılarının yükselmesini sağlamakta, hem de düşük maliyetli olması sebebiyle önemli bir eksiği gidermektedir. Eğitim simülasyon konseptleri. Gelişmiş ordular artık eğitim simülatörlerini hemen hemen her branşta kullanmaktadır. Kullanılan bu simülatörler eğitimin kalitesini yükseltmekte ve eğitim maliyetlerini de ciddi oranda düşürmektedir. SADAT Savunma'nın geliştirdiği mobil simülasyon sistemleri eğitime ihtiyaç duyulan yerlere alanında uzman simülasyon sistemlerini kolayca ulaştırabilmek amacıyla tasarlamıştır. Poligon çözümleri. SADAT Savunma tarafından tasarlanmış olan poligon sistemleri gerçek atışların yapılabildiği tabanca, tüfek hatta keskin nişancı tüfeği atışlarının bile yapılabileceği tasarımlardır. Sistemler kullanım şekline göre 3 kategoride değerlendirilmektedir. Hareketli poligon sistemleri, taşınabilir poligon sistemleri, sabit modüler poligon sistemleri.
Örnek eğitim programlarımız. SADAT Savunma, eli altında bulundurduğu, geniş eğitim kadrosundan seçerek oluşturduğu ekiplerle, dost ülkelerin silahlı kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her alanda temel, ihtisas ve intibak eğitimlerini, talep eden devletlerin kendi ülkelerinde etkin bir şekilde verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, Dünya Silahlı Kuvvetleri'nin her sınıf ve branşı ile ilgili kursların açılıp yürütülmesi için ihtiyaç duyulacak eğitim planı, programı, öğretmen ve kursiyer ders notları dahil, geniş bir eğitim dokümanı arşivine sahip olup, ileri teknolojinin gerektirdiği değişiklikleri zamanında yaparak, sahasında yetenekli öğretmenler tarafından talep eden ülkelerin askeri personeli için açılacak kurslarda kullanılmaya hazır olarak bulundurmaktadır. SADAT Savunma, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olmuş, hem genç hem de tecrübeli, branşlarında ihtisas sahibi, nitelikli ve özel kabiliyetlere sahip eğitici personel portföyüne sahiptir. Ayrıca, mevcut eğitici kadrosunu ihtiyaca göre genişletme imkanını da her zaman kullanmaya hazır bulunmaktadır. SADAT Savunma, modern silahlı kuvvetlerde ileri teknoloji ürünü savunma sistem, araç, gereç ve silah bulundurmak kadar ve hatta ondan daha önemli ve öncelikli olarak, üstün fizik gücüne ve savaşın her durumuna cevap verebilecek niteliklere sahip, yetişmiş personelin mevcudiyetinin, ülke savunmalarına katkısının bulunduğu bilinciyle hareket ederek, teker, küçük birlik, özel birlik ve özel personel eğitimi kursları üzerinde hassasiyetle durmaktadır. Örnek eğitim paketlerimiz. Genel eğitim paketleri, Kara Kuvvetleri paketleri, Deniz Kuvvetleri paketleri, Hava Kuvvetleri paketleri, Polis birimleri paketleri. SADAT Savunma, ihtiyaç duyulan konularda askeri eğitim vermekte olup, genel eğitim başlıklarımız şunlardır. Tek er muharebe ve küçük birlik taktikleri kursları, özel birlik temel kursları, özel birlik ihtisas kursları, havacılık kursları. Kara Kuvvetleri Eğitim Paketleri. SADAT Savunma, eli altında bulundurduğu, geniş eğitim kadrosundan seçerek oluşturduğu ekiplerle, dost ülkelerin silahlı kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her alanda temel, ihtisas ve intibak eğitimlerini, talep eden devletlerin kendi ülkelerinde etkin bir şekilde verme imkan ve kabiliyetine sahiptir.
SADAT Savunma, silahlı kuvvetlerin her sınıf ve branşı ile ilgili kursların açılıp yürütülmesi için ihtiyaç duyulacak eğitim planı, programı, öğretmen ve kursiyer ders notları dahil, kapsamlı eğitim dokümanları hazırlamış olup, talep eden ülkelerin silahlı kuvvetleri için açılacak kurslarda kullanılmaya hazır olarak bulundurmaktadır. Deniz Kuvvetleri Eğitim Paketleri. SADAT Savunma, eli altında bulundurduğu geniş eğitim kadrosundan seçerek oluşturduğu ekiplerle, dost ülkelerin deniz kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her alanda temel, ihtisas ve intibak eğitimlerini, talep eden devletlerin kendi ülkelerinde etkin bir şekilde verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, deniz kuvvetlerine yönelik su üstü, su altı, kurbağa adam, denizde arama kurtarma kurslarının açılıp yürütülmesi için ihtiyaç duyulacak eğitim planı, programı, öğretmen ve kursiyer ders notları dahil, kapsamlı eğitim dokümanları hazırlamış olup, talep eden ülkelerin deniz kuvvetleri için açılacak kurslarda kullanılmaya hazır olarak bulundurmaktadır. Hava Kuvvetleri Eğitim Paketleri. SADAT Savunma, eli altında bulundurduğu geniş eğitim kadrosundan seçerek oluşturduğu ekiplerle, dost ülkelerin silahlı kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her alanda temel, ihtisas ve intibak eğitimlerini, talep eden devletlerin kendi ülkelerinde etkin bir şekilde verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, Hava Kuvvetleri eğitim paketlerinde, konusunda uzman, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzun yıllar görev yapmış, havacılıkla ilgili branşlarda eğitmenlik görevlerinde bulunmuş, paraşüt, helikopter harekatı, elektronik harp, İHA gibi başlıklarda hava harekatı eğitimi verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başarıyla hizmet ettikten sonra emekli olmuş pilotlarla, talep eden ülkeye, her cins uçak ve helikopter için pilotluk eğitimi, uçak tip eğitimi ve savaş eğitimi vererek, savaş pilotu yetiştirme imkan ve kabiliyetine de sahiptir. Polis Birimleri Eğitim Paketleri. SADAT Savunma, eli altında bulundurduğu geniş eğitim kadrosundan seçerek oluşturduğu ekiplerle, dost ülkelerin polis kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her alanda temel, ihtisas ve intibak eğitimlerini, talep eden devletlerin kendi ülkelerinde etkin bir şekilde verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, polis teşkilatları için hudut karakol emniyeti, polis özel harekat eğitimi, meskun mahal operasyon eğitimi kurslarının açılıp yürütülmesi için ihtiyaç duyulacak eğitim planı, programı, öğretmen ve kursiyer ders notları dahil, kapsamlı eğitim dokümanları hazırlamış olup, talep eden ülkelerin polis kuvvetleri için açılacak kurslarda kullanılmaya hazır olarak bulundurmaktadır.